Portakal, ay mandalinayı bulmaya gidelim. Gel hadi. Bunu bizim eve gidersek de böyle bir uygulama yükleriz buna, tamam mı?
Brawl Stars videosu çekelim mi?
Ay hadi. Arkadaş hadi başla. Gel Yiğit, bak burada portakal. Ay mandalina. Gel topla bir tane.
Ne yapıyorsun?
Hadi Yiğit. Şurada topla hadi, bak şurada çok turuncu bir şey var, gel.
Hmm.
Bunu al hadi. Çevirerek al Yiğit.
Ama bu yalnız bu bayağı büyük.
Çevirerek al.
Annem bana dedi ki minikleri annem kendisi.
Hayır mı Yiğit, miniklerin tadı çok güzel olur. Bu da olur. Ben bak ben de bunu kopartayım. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Ben, ben
Gel Yiğit. Hadi soy Yiğit.
şimdi video başladı mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla yani bilerek yapmadık.
Dur Yiğit.
Ne dedi Ekim?
Yiğit, şimdi videoyu nerede bitirelim?
Bence şu son olarak ne yapalım biliyor musunuz?
Ne? Hadi.
Like atmayı unutmayın.